Arkadaşlar ben Tarık Kaya. Bugün Among Us oynuyoruz. Hemen oyunumuza geçelim. Türk sen gel. Evet, oyunumuza girdik. Bakalım impostor olabilecek miyiz? İnşallah impostor olur. Oho! Dua ettik oldu. Zekans. Zekans'la birlikte impostor oluyoruz. Yes, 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 yes. Impostor. Şimdi çok heyecanlıyım. Security kapı. Kendimi kapattım ya. Vent. Vent kullan. Vent. Dur. Hayda. Zekans'la birlikteyim. Bak. Ne oldu yeş? Ne alaka? Ne alaka ben? Ne alaka ben? Ne alaka ben ya? Ben ne alaka? Ne, yazacağım ya. Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka ben ya? Ne alaka kardeşim? Ne oldu yedi? Ne oldu yedi yazmış. Yani ne alaka ya senin? Ya videomu çöp edecekler. Kesin değil. Ulan Türk sen gel. Senin oyununa girdim. Videomu çöp ettin. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana. Püh! Yazıklar olsun. Dua ettik impostor çıkaydık dedik. O zaman bari kendi impostor yani o zaman ben de diğer impostora yardım edeyim. Şimdi bunun ikisine böyle tek basınca bakın kapı da kapandı şimdi. İki kere iki elimle bastım bak kapı da kapandı. Nasıl? Ha. Kapı da kapandı. Evet, kapı açıldı. Allah. Kapat kapat. Bütün kapıları kapat lan. Sıkışın lan orada. Sıkışın lan. Sıkışın lan. Impostor nerede? Impostor. Diğer impostor kardeş nerede? Impostor kardeş. Neredesin? Neredesin? O zaman biz de reaktörü veririz. Reaktör, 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 reaktör. Bunlar reaktörü verdi. O verdi. Sabot. Gitti onu verdi. Impostor nerede? Aa, Zekans burada, Zekans. Zekans.
Zekans hadi. Kazanalım. Dur bir şeyler yapayım. Kapatayım şu kapıları. Kapat lan şu kapıyı. Kapat. Ben basıyorum. Ben bir şey demek istemiyorum. Sadece bir şey demek istemiyorum. Tek dediğim şey bu. Bütün videom alt üst oldu. İnanamıyorum. Hadi lan Galatasaray yen şu Fener'i. Tak tak ki. Apollo burada. Takla King burada. Gerçek değil tabii ki onlar ya. Gerçek değildi değil mi? Vallahi gerçek YouTuber'ın yanına düşmüşsem vallahi YouTuber üstüne YouTuber YouTuber. <laughs> Evet, bakalım bunda. İnşallah impostor oluruz. Impostor. Başlı başlatacak mı? Heh, tamam. İnşallah impostor olurum abi. <laughs> Hadi impostor. Ne oluyor? Neden herkes çıkıyor? Hayda. Bakunin. Hı, Bakunin. Gerçek YouTuber arasına mı düştüm? Ne oldu? Hiç anlamıyorum. Takla King, Apollo. Gerçek mi değil mi anlamıyorum şu an. Yalan deyip adlarını öyle koyup şey yapmış olabilir mi acaba? Ben neler düşünüyorum? <laughs> Hadi imposto. Imposto. Tamam. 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 Allah en sevmediğim göre. Hadi iki saat yatıyorum ben. İki saat bile gidiyor. Ya kesme şu elektriği be kardeşim. Kesince no. Ya görev yaparken basmazsanız olmaz mı ya? Kesinlikle takla. Kesinlikle ya. Kesinlikle. Kesin. Kesin. Skip mi versem acaba? <laughs> Beyaz diyorlar. Beyaz kim? Oğlum bu ne? Bu, bu nasıl isim? Evet. Herkes demiyor beyaz ama bakalım ne diyorlar. WhatsApp diyor. Ne diyor ne diyor. Tamam ben beyaza verdim gitti. Verdim gitti.
Kira sen de oyunu ver de. Heh tamam, beyaz gitti. Oğlum beyaza kaç kişi vermiş? <laughs> Ölü kişiye oy veren var ha. Ölü kişiye nasıl oy veriliyor anlamadım. Aa, lan oğlum impostor değilmiş ya la. Değilmiş ya la. on altı on yedi. <laughs> yüz. Evet. Bu da görevimiz yok. Nerede görevimiz? Medbay'da görevimiz. Ya elek. Bunu da açtınız. Takla King. Ne yapıyorsun ha? Keseceğim mi beni ha? Keseceğim mi beni? Hayda gitti bastı Takla King. Lan Takla King. Tıkla King. Tıkla tıkla tıkla. Tıkla tıkla King. Tıkla. Ben ne alaka? Ya, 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 ya. Hayda. Oğlum Takla King. Sana göstereceğim. Video çekiyoruz şurada. Belki sen de video çekmiş olabilirsin ama. Ne alaka ben? Ne alaka ben yani ya? Bütün video gitti. Gerçekten bütün videom. Gel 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 gel. Öldüm öldüm. Impostor oldum öldüm. Oldum az önceki tur. Öldüm.
Kayıtta mı?
Kayıtta kayıtta.
Arkadaşlar merhabalar. Tarık video çekiyormuş. Ben de pat diye gelince tabii bölmek istemedim.
Oha Takla King olmuş be. Gerçek YouTuber'ın yanında mıyım? Anlamadım.
Hangisi?
Bak Takla King de Apollo. Kendileri de video çekmiş olabilirler. Video içinde video.
<laughs>
<laughs> Onlar yalan mı gerçek mi bilmiyorum. Yani onların kopyasını almış da olabilirler yani. Değil mi?
Yani.
Ben öldüm. Direkt beni götürdüler. Bence hiç, hiç ben burada sizi tutmayayım. Önce sonraki tura geçeyim ya. Hadi ben gider. Yallah. Suho T V. bir, iki, üç, dört, beş. beş, beş, altı Türk var ya. Eymen var. Bu şey Eymen mi? Yoksa benim okul arkadaşı Eymen mi? <laughs>
Bizde bir sürü Eymen var.
E, ve benim e, şey ilkokulda daha okula yeni başlamıştım. Orada üç tane Eymen var.
E, e, Emre bak şey, Eymen Bilgin, Eymen Hantal, Eymen Bağlı.
Bu arada
Eymen Bağlı burada da Eymen Bilgin'le Eymen Bağlı gitti.
he, onlara da buradan sevgilerimizi gönderelim.
Onlar bizim kanalımızı bilmiyor. <laughs>
Olsun ama yine de sevgilerimizi, sevgilerimizi gönderelim. Bu arada ben de Tarık'ın kuzeni Meryem.
Neden,
Onu da diyeyim yani.
nedense şeyi hatırladım.
Sen kimsin? <laughs> Sen kimsin derseniz bir şey olmasın.
Nedense aklıma şey geldi. Birinci sınıfta hep çete kuruyorduk. Eymen Hantal'ı dövüyorduk. <laughs>
<laughs> Şu chat'e bakalım mı?
Bak bak.
Chat. Aa.
Sen nereye bastın? Dur bekle. Bastım.
Aa. Kalem.
Kaleme geçtim.
<laughs> Kaleme geçtik pardon.
Çizdik oraya ama.
Evet, ekranı çizebiliyoruz. Bak bu Tarık şu.
Bir şey söyleyeceğim ama ben, ben, ben böyle nasıl oynayacağım?
Tamam, kapat.
Ben kapattım.
Heh. Arkadaşlar yanlışlıkla kaleme basmışız. Bir yerler çizildi, kusura bakmayın.
Çete, ba çete basarken kaleme bastım. Ya bir durun bir dur. Bir maçın başlamasına yirmi dakika kaldı.
Arkadaşlar bu arada e, Galatasaray ve Fenerbahçe maçını e, saat on dokuzda bekliyoruz.
Haydi Galatasaray, Galatasaray.
E, bu videoyu bugün mü yayınlayacaksın? Çünkü daha saat akşam yani altı buçuk, yarım saat falan var.
Ben ya, yarın sabah yayınlar bu.
Yarın sabah. Bence akşam yayını. Ya da bilmem. E, bu akşam yani bugün ayın kaçıydı? altısı mı?
Altısı, altısı.
Heh. altı Şubat iki bin yirmi bir tarihinde biz bunu oynuyoruz.
A, lan neden altı Şubat'tayız ki?
Ya yarın?
altı sıfır yendi bizi bunlar. O zaman haydi yallah yenildik. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Eda abla sen göreceksin. Sen Eda'yı bilmiyorsun. Kim diyorsun?
Ay. Arkadaşlar bu arada chat'e de bakıyoruz.
Lan, lan onu deme. Sallıyor. Ya
Bence burayı kapatalım yani çünkü.
ya mal yazma. Mal yazma, tamam mı? Nerede nerede on Cemre? Al lan.
Arkadaşlar bu arada Among Us iki yani bunun ikincisini istiyorsanız ee,
Yarın çekeceğiz.
inşallah.
Yarın o yok. Yarın yarın S M yirmi bir çekeceğiz.
Yarın S M yirmi bir. Belki başka zaman bir Among Us iki gelebilir.
Bunu bulduğumuz çok iyi oldu ha. Bluetooth'un yani, yani şeylerin, Wi-Fi'lerin yanında.
Ekran kaydını. Daha yeni bir şey bulduk da. <laughs> Neyse.
O yüzden böyle video çekiyoruz.
Evet, anlatmayalım çünkü çok uzun. Ee,
Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu? Göremiyoruz.
bence bunu bitirince.
Oh be Cemre gitti be Cemre, ne oldu Cemre?
Ya bir de arkadaşlar kamerası olmadığı için Tarık'ın kendi e, cihazından çektiği için videoyu e, ondan ya süresi biraz kıt, yani en fazla kaç demiştin sen?
on beş.
Ha, on beş dakika, yani onu geçirmemeye çalışıyoruz. on beş dakikayı geçirmemeye çalışıyoruz.
Şu an on beş dakika bence oldu.
Yoksa sonuç.
Şunu bitirek videoyu kapatalım.
Evet, bence de.
Zaten bazı bölüm, bölük şeyler oldu da. Yani oralarda benim çok sinirlendiğim şey impostor olup e, ölmem. Ne alakaysa beni söylediler orange orange orange. İngilizce konuşuyor hepsi, hiçbir şey anlamıyor. Uh.
Evet arkadaşlar, oylamaya geçtik.
Oo, oo. İrem'le alaka orada ölmesi lazım onun en altta neden? Onun ne işi var orada?
Vallahi bilmiyorum.
Ya oy verme süresini neden bu kadar uzun yaptınız?
Tarık, Among Us ikiyi çeker misin?
Impostor oyundan çıktı.
<laughs> Çıktı.
<laughs> Impostor oyundan çıktı.
O zaman videoyu bitirelim mi?
Bitirelim.
O zaman arkadaşlar kapanış. Evet arkadaşlar, e, videoyu beğenmeyi e, ve kanala abone olmayı unutmayın. Tarık sen de bir şey desene.
Tamam diyeceğim de
Hoşçakalın. E, bir de Tarık kanalına, kanalına da abone olun. Among Us ikiyi istiyorsanız kaç like gelsin?
söylüyorum.
Kaç?
En az en az yirmi like.
En az yirmi. O zaman yirmi abonesi var zaten Tarık'ın yaklaşık.
En
Çünkü yeni bir kanal. Ee, bakalım yirmi like gelecek mi? yirmi like gelirse o zaman e, Among Us ikiyi çek.
yirmi like. İki çekerim.
Çekiyoruz. Evet bakalım. Ee, o zaman görüşürüz.
Yani güle güle.
Bay bay.
Haydi güle güle ya.
Ve bay bay.
Haydi Galatasaray.